Evet arkadaşlar, herkese merhabalar tekrardan. Şu an e, otobandayım. Edirne istikametine doğru gidiyorum. Daha doğrusu yurt dışına çıkacağım. Bir terslik çıkmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa. E, yollardayım. Bu şekilde yüz yirmiye de sabitledim aracı. Bakın şöyle göstereyim. Öyle devam ediyorum. Şerit takip ve şerite tutma asistanını da aktif ettim. Bu şekilde yola devam. Bakalım, bir Bulgaristan'a gidip gelme işlemim var. Ee, orada bazı işlerim var. Bazı şeyleri alıp gelmem lazım. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şu sıralarda araçlarda bir kampanya dönemi başladı. Ee, bilginiz olsun. Yani daha doğrusu takip edenleriniz oluyordur illa ama e, kampanyalar hemen hemen her grupta var. Yani her markada var. Ama sadece bildiğim kadarıyla Chery pek bir kampanya kısmına girmedi. Hatta araçları pahalılaştırdı diye biliyorum. Ama onun dışında Nissan mesela grubunda Nissan'da bir indirim söz konusu. Kesinlikle. Takas desteği ve yüz yirmi beş bin liraya varan bir indirim var. E, araç aldığınız takdirde. elli bin lira ekstra bir e, sundukları bir kampanya, yine destek var. Yani Nissan araçlarını beğenenler için e, bence bir değerlendirme yapılabilir. Onun dışında Peugeot aynı şekilde indirimlere gidiyor. Hatta geçenlerde bir yorum atmış. E, Peugeot iki bin yirmi üç G T paket, yani beş bin sekiz için konuşmuş, yani bizim araçtan. E, iki milyon liralık bir teklif almış. Yani bence iyi bir fiyat beş bin sekiz için. beş bin sekiz normalde iki milyon üç yüz elli dört bin liraları falan gördü, e, şeyler, şeylerde, liste fiyatlarında. Bence o yüzden kesinlikle tak, yani güzel bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Değerlendirilir. Onun dışında şu an indirime giden bir diğer grup ise, e, Toyota. Toyota'da aynı şekilde güzel indirimler var arkadaşlar. Yani bu araçları kullananlar veya bu araçları sevenler varsa bakabilir bence. Araçların şu an, e, yani markaların çoğunda bir kampanya dönemi var. Özellikle de bu Ocak ayına kadar bence yine sürecektir. Hatta şöyle söyleyeyim, yani eğer dövizde bir artış olmaz ve bu seyirde devam ederse iş, e, çok daha indirimler gelir. Ama dövizi tutamayız, işte yine büyük artışlar olursa maalesef ona yapabileceğimiz bir şey yok. Yine fiyatlar artar.
Ya çok büyük düşüşler olacağını düşünmüyorum. Yani kalkıp da üç milyonluk bir aracı siz kalkıp da iki milyona alabileceğinizi düşünmüyorum ama en kötü işte iki, üç milyonluk bir araç bile olsa bunu iki yedi yüze kadar, iki sekiz yüz yani iki altı yüze kadar belki de alabilecek duruma gelebiliriz. Mercedes bile indirime gitmiş yani düşündükten sonra. Büyük Alman araçlarında bile bu tarz indirimler varsa demek ki piyasada bir gerçekten bolluk var demektir. O yüzden araç yok diyorlardı. Yok enflasyon yok bilmem ne derken pahalı pahalı aldı herkes aracını. Tabii biz de yani aynı şekilde bu kervana katılmış olduk. Hyundai'de yine aynı şekilde bir indirim söz konusu bu aya özel, bilginiz olsun yine. Araçlarda bir elli bin altmış bin indirim yapılmış. Yani değerlendirmek isteyenler için bence güzel seçenekler olacaktır. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Yani ben bunları duyurmak istedim. E, kampanyalardan, yani kampanyalı fiyatlardan yararlanmak isteyenler için bence güzel e, indirimler bunlar. Kredi imkanlarını da bence kaçırmayın. Aynı zamanda kredi de sunuyorlar. iki senelik, üç senelik kredi sunanlar, bir senelik faizsiz kredi sunanlar var. Yani iki sene çok uzun bir süre değil. Ve iki sene sonra emin olun çektiğiniz kredinin hiçbir kıymeti de kalmayacak. O yüzden işte üç yüz bin liralık kredi çektiniz, beş yüz bin geri ödeyeceksiniz. Bunları kafaya takmayın. O günün şartlarında o para da erimiş olacak. Bunları değerlendirmeniz bence sizin açınızdan iyi olur. İhtiyacınız da varsa, araç ihtiyacınız varsa. Sevdiğiniz bir şeyi yapmaktan geri durmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.